Herkese merhaba.
Merhaba.
Tokyo, Shinjuku'dayız ve şimdi bir diecast avına gideceğiz. Bir tane daha önceden araştırıp bulduğum bir mağaza vardı. Heyecanlıyım, bakalım neler bulacağız.
Bakalım neler bulacağız yine.
Mağaza burası. Ken Box 5. kattaymış. Bakalım video çekimine izin veriyorlarsa.
Evet, izin verdiler. O yüzden çekiyoruz.
Şimdi ben güncel kur bilgisi yine göstereyim. Buradaki fiyatları tek tek söylemek zor olacak çünkü. Şöyle göstereyim. 100 yen 27,5 gibi bir şey oluyor. Ona göre fiyatları hesaplayabilirsiniz.
Şimdi Deniz ayrıntılı bakıyor burada. Detaylı. Ben de böyle...
Ben burada tüm günümü geçirebilirim.
Evet.
Yani inanılmaz.
<laughs>
Bu kadar çeşit.
Çok farklı çeşit var.
Evet.
Şirin. Oo. Demon Slayer seti.
Bir tane gözüme kestirdim burada.
Hemen bakalım.
Fotoğrafını çekeyim unutmayayım diye şurada. Figürlü bir model.
Oo, bu bayağı özel bir model. Zaten fiyatını da görüyoruz. TT. Burada Liberty Walk özel MiniGT var. Liberty Walk mağazasına da gideceğiz bu arada. Bunlar sadece Liberty Walk mağazasında satılan modeller. Buraya da gelmiş.
Fast and Furious.
Supra var.
Hı.
Premium'larda neler varmış? Ha mesela. Ama fiyatı biraz yüksek.
3960 yen diyelim.
Hı.
Burada Pepsi'nin bir minibüs tarzı bir şey var. 8800 yen.
Burada efsane bir model var. Hello Kitty Mercedes AMG. İçi olarak bizi açıyor ama gerçekten çok çok güzel bir model. Nadir modellerden bir tanesi bu Nicola Tarmac. Farklı renkleri de var. Asıl önceliğim bu renk değil ama değerlendirilebilir. Bu initial D araçlarının Kyosho'da bir serisi yayınlandı. Japonya gelmeden önce bu da benim listemdeydi. Burada da 3 araç var. Bir tanesi eksik. Bu seti alacağım ama biraz da fiyat araştırması yapacağım şimdi. Şimdi burada kafamı karıştıran bir durum. Kyosho'ları almak istiyorum. Bunları şimdi burada figürlü, aynı zamanda plexili olan modeller var. Burada ikililer var. İkililerin de fiyatları çok uyguna geliyor. Mazda ve Toyota'nın bir arada olduğu hoşuma gitti. Burada da Honda ve Hachiroku'nun AE86'nın bir arada olduğu çok güzel. Fiyatları da diğerlerine göre çok daha uygun. Yani ikili olanlar 1500'e geliyor.
Bunlar da eski Tomica'lar bu arada. Yani öyle bir mağaza ki hepsini almak istedik.
Hepsini alın.
Kendimizi tutup böyle 2-3 model seçtik. Ben 2 tane seçtim. Esra bir tane özel seçti.
Minyonlar.
Hem de bu Japonya tatilini de anımsatacak bir şey. Hep ana anı diye diye zaten.
Durumlar çok fena.
Şimdi aşağı inelim. Onları da göstereceğiz.
Evet.
Aldıklarımızı gösteriyoruz.
Evet.
Bu Esra'nın özel seçimi. Hem de şöyle bir özelliği var.
Bakar mısınız?
Universal Studios Japan.
Harika. Müthiş yani.
Videoyu izleyenler hatırlayacaktır.
Görür görmez. Görür görmez. Bu olmalı dedim ben. Bu da çok güzel ama.
Pop Race'in 1.64. Audi zaten severiz. R8 ve figürlü. Ve de Initial D, Initial D tabii ki bir Initial D modeli ama Kyosho değil. Kyosho'da olmayan modelin Plex'lisini buldum. Daha çok hoşuma gitti. Hem de figür var içerisinde. Bu da Hobby Japan'ın bir ürünü.
Bu da gerçekten çok güzel.
Tabii ki diecast avımız daha Tokyo'da devam edecek. Güncel modellere de baktığımız yerler olacak. Nadir modellere de baktığımız yerler olacak. O yüzden videoların devamını takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
Ayrıca sonraki videolarda sizin için de hediye edeceğimiz model arabalar olacak. Bunun yanı sıra videomuzu beğenerek, yorum yazarak ve kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz.
Bize destek verebilirsiniz.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. <laughs>